Elbette bizim için memleket, vatan, devlet, bayrak her şeyin önünde gelir. Bir insanın güvenlik sorunu varsa orada bir huzursuzluk vardır. Huzursuzluğun olduğu yerde hiçbir şey yapma arzusu ve talebi olmaz insanda. Huzurun, barışın, özgürlüğün olduğu yerde başarı olur. Birliğin, dirliğin, beraberliğin olduğu yerde de güç olur. Allah'a şükürler olsun. Şile'de bunu başarmışız. Birliğimizi, dirliğimizi, bütünlüğümüzü Cumhur İttifakı olarak bir araya getirmiş. İnşallah 14 Mayıs'taki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve milletvekilliği seçiminde en yüksek oyu alacağımıza inanıyorum. Burada 2 yıla yakın zaman zarfında siyasi tarihleri geçmişe alırsak hepimizin hafızaları var. Ama yakın geçmişe bakarak siyaseti değerlendirirsek önümüzdeki süreci de bugünü de daha iyi değerlendirmiş oluruz. 2 yıllık zaman zarfında Türkiye'de yaşanan sorunlar, sıkıntılar, dünyada yaşanan sorunlar ve sıkıntılar had safhadayken bir pandemi süreci var. Bir asrın felaketi olmuş. Hala daha birbirine benzemezler bir araya gelmiş. O adayla kazanırız, bu adayla kazanamayız. Biri masadan kalkıyor, biri getiriyor, biri götürüyor. Çünkü Hacivat Karagöz oyunlarını bilirsiniz. Arkadan biri oynar, kendileri oynayamaz. Bunları oynatanlar ne diyorsa onu yaptıkları için, kendi iradeleriyle karar veremedikleri için bir ileri bir geri kararlar alarak bugüne kadar geldiler. Sonuçta kazanamaz dedikleri, kazandıramayız dedikleri, milletin, vatandaşın kabulü olmayacağı dediği aday Kemal Kılıçdaroğlu'nu her nedense aday yaptı. Kazandıramayacakları adayı kazandırmak adına nasıl aday yaptıklarını bu millete anlatmak zorundalar. Biri çıkmış diyor ki biz bilerek masadan kalktık ki kazanamayacak adayı güçlendirerek dönelim. 2 tane Büyükşehir Belediye Başkanı'nı onu ekleyelim. Ya arkadaşlar, böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Siz Türkiye'yi dünyaya karşı yönetecek Cumhurbaşkanını seçiyorsunuz. 50 tane ses çıkaracak insanlarla bir devlet yönetilir mi ya? İradesini koyamayan, irade sahibi olmayan benim hakkımı kime karşı koruyabilir? Hiç kimseye karşı. Bu kardeşiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen hem Avrupa ülkelerine hem dünya ülkelerine İnsan Hakları İnceleme Komisyonu olarak gittim.
Orada bize ne söyleniyorsa karşıt olarak ben parlamentoda onların uzantısı siyasi temsilcilerinin aynı şeyleri söylediklerine şahit oldum. Fransa'yı ne ilgilendiriyor Selahattin Demirtaş'ın tutsak olması? Almanya'yı ne ilgilendiriyor Osman Kavala'nın tutsak oluşu? Bunlar tutuklu bir defa, tutsak değil. Türkiye hukukla yönetilen anayasal bir devlettir. Kimse esir değildir. İşlemiş olduğu suçun karşılığı mahkum olmaktır. O mahkumiyeti de yaşayacaktır. Çünkü millete karşı işlenmiş bir suç vardır ortada. Bize parmak sallayarak o tutsakları serbest bırakın diyerek hesap sormaya kalkanlara milletimiz sandıkta 14 Mayıs'ta bay bay diyecek.
İnşallah.
Siz kimsiniz diyecek. Biz Cumhuriyeti kurarken de kendi